Merhabalar, bugün sizlerle soru cevap atis. Çok istenen soru cevap geldi. Birinci ile başlayalım. Arkadaşlar, adım Süleyman, başka ismim yok. Ronaldo arkadaşlar, ben Ronaldo'cuyum. Messi'cilere tabii ki saygım var ama bence Ronaldo daha iyi. Bence Doğu Türkistan arkadaşlar en çok zulüm olan ülkede o. Örnek veriyorum, eskiden Filistin, Osmanlı döneminde bizim askerlerimizin gözlerini yakmışlardı, doğru mu tam bilmiyorum. Neyse, dördüncü soruya geçelim. Arkadaşlar, FIFA'ya başladım ama çok bilmediğim için daha yeni yeni. Hakan seni de seviyorum, buradan söyleyeyim. Canlı yayın açmamamın sebebi, çalışıyorum, işin oluyor, hayatta sorunlar filan derken neredeyse videoyu zor çıkartıyorum ama bundan sonra okullar başlayınca yayınlara düzenli devam. Arkadaşlar, şablon kullanmıyorum, ihlal yiyebilir. Şablon yüzünden ya kendim yapıyorum ya da yapmıyorum. Ve soru cevabın sonuna geldik. Eğer başka sorular ve istek olursa devamını çekerim. Allah'a emanet olun, görüşürük.